Guddan.
Neden rol yapıyorsun? Umurundaymış gibi davranma. Dokunma bana. Cevap ver sadece. Niye sözlerin beni incitiyor söyleyeceksin.
Guddan.
Neden üzgünüm bu kadar? Niye söylediğin her şeyi düşünüp ağlıyorum söyle. Neden kalbimi kırıyorsun bu kadar kolayca? Neden beni sevdiğini düşündün? Ne istiyorsun? Önce itiyorsun sonra kurtarıyorsun. Neden yapıyorsun ki bunu? Şimdi de gülümsüyorsun. Neyin var senin akşam?
Şşş, yeter. Duygularımı itiraf ettim. Hem de bütün kalbimle. İçimde ne varsa.
Sana nasıl söyleyebilirim? Öfkem farkına varmamı sağladı akşam.
Lütfen bana beni sevdiğini söyle.
Ben...
Ben? Ne oldu Guddan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.